Açlığa ve soğuk havaya daha fazla dayanamayan bir şahin İstanbul Pendik'te yol kenarına düştü. Aracıyla seyir halinde olan sürücü şahini fark etti. Hayvanın hayatını kurtardı.
Soğuk havaya daha fazla dayanamadı. Hem aç hem de yorgundu. İstanbul Pendik'te yol kenarına düşen şahini yoldan geçen bir sürücü fark etti.
Eve doğru gelirken yolda kenarında bulduk. Hayvan sağa sola çekiliyordu. Kendinde değildi hayvan. Şimdi en azından biraz daha kendine geldi.
Belediye görevlilerine haber verildi, veterinere götürülen şahin muayene edildi.
Dış muayenesinde hayvan herhangi bir sıkıntısı yoktur. Hayvan büyük ihtimalle hava şartları sonucu yiyecek bulamadı, yorgun düştü, halsiz kaldı.
Neyse ki durumu iyiydi. Kötü hava şartları yüzünden beslenemediği ve güçsüz kaldığı ortaya çıktı. Şahin, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne teslim edildi. Tedavisinin ardından doğaya salınacak.